Kadıköy'deyiz. Dün akşam 100 yılın seçimi sonuçlandı. Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz, memnun musunuz?
Hayır. Düşünmedikleri için bu başımıza geldi. Kim kazandı dersen camiler kazandı. Camilerin karşısında hiç kimse duramazdı zaten. Özellikle kadınlar, anlamıyorum nasıl verdiler bu partiye. Bu kadar sefalet varken, bu kadar enflasyon varken kadınların özgürlükleri gidecek, cumhuriyeti değiştirmek istiyorlar, laiklik gidecek, oy kullanamayacaklar, dışarı çıkamayacaklar, adalara madalara gezemeyecekler. Bunların hiçbirini önemsemediler. Kimsenin lehine olmadı kısacası bu seçim. Eşcinsellerin lehine olmadı, kadınların lehine olmadı. Hiç kimsenin lehine olmadı. Onu oraya getirmekle bunu işi sürdürüyorlar. Sürdürmeleri de kendilerine bir fayda sağlamayacak. Yani Kılıçdaroğlu 15 küsür bin lira para vaat etti. Yine de istemiyorlar.
Camilerden, hutbelerden, dışarıya verilen seslerden rahatsız mısınız?
Tabii ki rahatsızım. Herkes rahatsız. Müzik şeylerini kapatıyorlar ama onu kapatmıyorlar. Bir camide 2 tane ya da 4 tane hoparlör görmedim. 7-8 tane. Bahçede var, yukarıda var, orada var, burada var. İnsanlara böyle eziyet eder gibi ya. Küçük bir çocuk var benim komşum. Şöyle diyor. Ben bu şarkıyı hiç sevmedim babaanne. Sabahleyin uyandırıyorlar çocuğu.
Dünkü seçimin ardından sizce Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Kesinlikle etmemeli. Onun yarısı kadar olacak bir insan için, pişmesi için, olgunlaşması için yine seneler lazım. Verdiği fedakarlığı takdir etmeli. Onun kadar kimse emek vermedi. Gitmesin. Hiç olmazsa tecrübesi var. Ilımlı, kimseyle kavga etmiyor, yalan söylemiyor.